Titanic 15 Nisan 1912'de bir buzdağına çarparak batmıştı. Titanic'in batışından 14 yıl önce yayınlanan Futility adlı bir roman ise yıllar sonra çok konuşuldu. Çünkü roman ile Titanic faciası arasında ürkütücü derecede çok benzerlikler vardı. Peki bu nasıl olabildi? 1898'de yazar Morgan Robertson tarafından yazılan Futility adlı bir roman okurla buluştu. Roman 14 yıl sonra tüm zamanların en ünlü gemi facialarından biriyle bir kez daha gündeme gelecekti. Titanic'in batışı. Peki benzerlikler neydi? Titanic faciası sonrası kitap çok yoğun şekilde gündeme geldi. Çünkü Futility, batmaz olarak bilinen dünyanın en büyük okyanus gemisi olan kurgusal Titan'ın Kuzey Atlantik Okyanusu'nu boydan boya geçiş hikayesini anlatıyor. Ancak Titan, yani romandaki geminin adı, yolculuğunu tamamlayamadan bir buzdağına çarpıyor ve ardından alabora oluyor. Futility ile Titanic faciası arasındaki benzerlikleri aslında birazcık anladık ama tekrar üzerinde duralım. Adı öncelikle. Futility, <laughs> ay konuşamadım. Futility'deki gemi zamanın en büyük gemisi olarak tanımlanıyor ve Titan olarak adlandırılıyordu. Ve biliyorsunuz ki Titanic de aynı şekilde. Boyuta gelirsek gemiler neredeyse aynı boyuttaydı. Titanic sadece 25 metre daha uzunmuş. Tarihe bakarsak batmaz olarak nitelendirilen her iki gemi de bir buzdağına çarptı ve Nisan ortasında battı. Hıza bakarsak her ikisi de 20 deniz milinin üzerindeki hızlara sahipti. Güvenlik açısından da binlerce yolcu olmasına rağmen her iki gemi de yasal olarak asgari sayıda filika taşıyordu. Peki bir roman 14 yıl önceden Titanic faciasını nasıl bildi? Robertson gerçekten ileri görüşlü bir yazar mıydı? Bir kahin miydi? 2012 yılında bir Titanic uzmanı ve profesörü olan Paul Hare Time'a verdiği röportajda bu soruya muhtemelen hayır yanıtını vermişti. Hare, yazarın biyografisine bakmış, benzerliklerin çoğunun nasıl açıklanabileceğini yorumlamıştı. Hare, denizcilik hakkında yazan biriydi. Bunu Robertson için söylüyor. Deneyimli bir denizciydi ve gemilerin çok büyüdüğünü ve bu devlerden birinin bir buzdağına çarpması gibi olası bir tehlikeyi gördü demişti. Romanın tek odak noktası Titan değildi. Kitap bir deniz subayına da mercek tutuyordu. Kahramanın küçük bir çocuğu kurtarmak için bir kutup ayısını öldürdüğü sahneler de dahil olmak üzere değişik aksiyon sahneleri içeriyordu. Kitap ilk çıktığında mantıksız durumlar, zayıf karakter gelişimi gibi konularda eleştiriler almış ve edebi değerinin olmadığı yorumları yapılmıştı. Ancak Titanic batınca Robertson için bir anda kahin yorumları yapıldı. Ancak Robertson bir kahin olduğu yorumlarını reddetti ve hayır, ne hakkında yazdığımı biliyorum, hepsi bu dedi. Yani bu da büyük ihtimalle bir mit arasında ilişki kurmak istediğimiz bir şey. Açıkçası benim ilgimi çekti bu hikaye ve ben de paylaşmak istedim. Hoşçakalın.